Herkese merhaba. Bugünkü gezimiz Demre ilçe merkezi ve civarında yer alan Myra Antik Kenti. Myra Antik Kenti özellikle Likya dönemi kaya mezarları, Roma dönemi tiyatrosu ve Bizans dönemi Aziz Nikola yani Noel Baba Kilisesi ile ünlüdür. Roma döneminin ünlü Yunan tarihçisi Strabon'un verdiği bilgiye göre Likya Birliği'nin altı büyük kentinden biri olan Myra, kaya mezarları, Likçe yazıtları ve sikkeler Myra'nın en azından milattan önce beşinci yüzyıldan itibaren varlığını sürdürdüğünü gösterir. Myra şehri günümüze dek uzanan ününü Aziz Nikola'nın yani Noel Baba'nın İsa'dan sonra dördüncü yüzyılda şehrin piskoposu olmasına ve ölümünden sonra aziz mertebesine ulaşıp adına kilise yapılmasına borçludur. Likya Konfederasyonu'nda üç oy hakkına sahip altı şehirden biri olan Myra'nın en parlak kent unvanı ile anılması nedenli önemli bir kent olduğunu göstermektedir. Şimdi gelelim dünyanın gelmiş geçmiş en ünlü insanlarından birine. İsa'dan sonra üçüncü yüzyılın ikinci yarısında Patara'da zengin bir ailenin oğlu olarak doğan, Myra'da piskoposluk yapmış olan Aziz Nikola'nın saygın dini kişiliği öldükten sonra aziz mertebesine ulaşmasını sağlamış, başta eski Rusya Çarlığı olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesinin en popüler azizi olmuştur. Almanya'nın Freiburg, İtalya'nın Bari ve Napoli kentleri ile tüm Sicilya adasında özel saygı duyulan Aziz Nikola, Hollanda ve İngiltere dillerinde Santa Claus olarak tanınmış, bunlar sayesinde Amerika'da da sevilerek New York'u koruyan azizlerden biri sayılmıştır. Avrupa'nın kuzey ülkelerinde çocukların koruyucusu ve sevindiricisi Noel Baba geleneği, Aziz Nikola inancının bütünleştirilerek yarı dini ve çok popüler efsanevi bir tipin yaratılmasına sebep olmuştur.
Aziz Nikola olarak özellikle Doğu Akdenizli gemiciler ona saygı göstermiş, küçük büyük bütün teknelere resmi veya ikonası asılmış, sefere çıkarken dümenini Aziz Nikola tutsun dileği gelenek olmuştur. Aziz Nikola Kilisesi Bizans sanat tarihinin önemli bir anıtı, mimari üslubu ve süslemesiyle Orta Bizans döneminin en seçkin örneğidir. Son olarak şunu da söylemek isterim ki Aziz Nikola Hazreti Muhammed doğmadan yaklaşık iki yüz altı yıl önce vefat etmiştir.